Hepinize merhaba arkadaşlar. Zup dörtten sonra zup beş ile karşınızdayım. Zup serilerinin sonu artık Zup sıfır olarak gelecek. Yani bundan sonra bir Zup daha var. Ondan sonra da bitiyor zaten. Ama Alparslan Tuğra'ya teşekkür ederim bana hem Zup dördü hem zup beşi ve de diğer oyunları attığı için. Onları da zaten zamanla dile getireceğim. Ha, bazılarını size göstereceğim, bazılarını göstermeyeceğim. Ama bu son zamanlarda bu canlı yayınları yapmam, evdeki sürekli başka şeylerle uğraşmam. Mesela arka plan, artık arka plan sadece FIFA'larda yapacağım. Çünkü FIFA'larda bir renk anahtarını farklı kullandığım için, kamerayla yapmadığım için problem olmuyordu. Ama artık problem olmaya başladı. Nedenini de tam anlayamadım. İki gün önce sapasağlamken niye bozuldu etti. Neyse, yavaş yavaş ben geçeyim Zup beşe de. Yani olay şu, bu sarkmalar etmeler benim evdeki işlerle uğraşmam. E bölümü geçmedik mi? E demin ben bölümü geçmedim ya. Ha, geçmişim. E, sarı top var bunda. Kardeş sola, şey sağa. Git git git. Git ve kal. Git ve kal, adamsın. Ha. E, bu hareket ediyor. Şimdi buna böyle yapsak. E, hadi buna ben vurdum. Buna buradan vursam. Şimdi ben bu üç topu da buraya geçirdim. Niye beni üç tane level atlatmıyor da bir tane level... O ne lan? Bunu buradan vuruyorum, oradan mı çıkıyor? Oha! Bak bak bak. Teleportun kralını buldum. Hop. Gel buraya. Ulan bu bölümler daha keyifliymiş. Şimdi baba seni buradan şöyle kalktırsak, oradan sen insan aşağı, temiz iş. Ulan çok seri ilerliyor ama. Gerçi hep... Nasıl yani lan? Kırmızı toplar da var artık. Vay arkadaş vay. Şimdi bunu buradan böyle kalktıracağız. Oradan gelecek, oradan kalacak. Tamam. Ya bu teleportlar kolay ama zup dört daha zor da. Şimdi buradan böyle, buradan böyle dibine giriyoruz. Oradan onu attırıyoruz arkaya. Tamam. Temiz. Sıkıntı yok. Bende. De. O ne lan? Bu bir ki yapıyor mu diyecektim. Yapıyormuş. Niye öyle dinliyorsan boş boş. Neyse. E şimdi bunu buradan kalktırırız.
Ha, onun bizle alakası yokmuş lan. Ben de diyecektim o nereye yardırdı gidiyor da bizle alakası yok. Bırakın onu kendi haline. Hiç umursamayın. Bu buradan böyle gelecek. Buradan mı çıkacak? Buradan mı çıkacak? Şimdi buradan çıksa buradan böyle patlatacağız. Oraya sokacağız. Tamam. Gel babam. Geldin. Geldin. Geleysin. Gideysin. Hop. Temiz iş. E bu teleportlar diğerlerinden daha kolay ya. Ya beklenti. Bu ne lan? Bu ne ayak? Bu ne oğlum? Lan yabancı madde sokmuşlar oyunun içine. Bak ben bunu bilmiyorum. Şimdi buna bastım ne oluyor? Ne oldu lan şimdi? E bu kaldı. Şimdi bak bunun açısı değişiyor. O önündeki kilidi açıyorsun. Tamam iyi hoş güzel. Ama yani. E ben demin de bastım ona. Demin böyle bir şey olmamış. E demin babasını çiftliği gibi hesabı gerdirdi gitti. Ne alakalı? Oğlum bu oyunda beklentiler çok garip. Bu ne? Bak bu da yoktu. Buna dokunacağız. Bunu açacağız. Yürü be. Nasıl dokunacağız ona? Şimdi buradan sol sol. Lan gelsene sola. Bitecekti bölüm ya. Git. Al oğlum. Git. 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 Düz düş. Aslanımsın. Temiz iş. Mükemmel. Mükemmel ya. İstediğim planladığım programı değildi ama olsun. Olsun. Böyle geçmek de varmış. Şimdi bunu buradan buraya. Sen geleceksin. Geri döneceksin. Sen oraya düştün. Tamam. Şimdi bu sarıdan büyük ihtimalle buraya düşecek. Buradan gelecek. Patlatacağız. Buraya atacağız. Bu arada top gidiyor. Top gidiyor. Gidiyor da ama. E bir dakika. Şimdi bunu buradan böyle yaptığımızda bu işte bir terslik var oğlum. Git bir lan. Gel.
E ne oluyor şimdi? Buraya gelecek. Buradan geçirdiğim zaman. Buradan buraya gelecek. Buradan böyle mi gidecek? Ya niye o kadar uğraştırıyorsun? Direkt başta gitsene öbür tarafa. Allah Allah, bu da bir tip ya. Bak oradan oraya. Oradan oraya. Kalktırıyorsun. Buradan gelecek, gelecek, gelecek. Gireceğiz dibine. Buradan çıkacak. Buradan buraya gidecek. Buradan kendi haline bırakacağız. O oynayacak. Biz izleyeceğiz. Teknik, taktik, plan ve program. Hepsi bunun için geçerli de bunlar ne ya? Üf. Oğlum çok kafa karıştırıyor bu. Ha? Git oraya. Demin bu koldu lan oyunda. Sarı topla bu ya, iç içe geçtiler ha. Ya da ben yanlış gördüm, emin değilim. Lan ben gene başladım bölümleri bitirmeye. Neyse biraz daha oynayayım da. Çok çabuk bitti lan bu. Bu böyle değildi. Şimdi buna burada yavaş yavaş. Dön geri. Ha. Gel. Gel oğlum. Gel. Çok güzel bir aşırttırma koyacağız. Adresi teslim sokacağız. Bu işler böyle. Bu işler böyle de. Ya kareyken sen daha keyifliydin sanki ya. Top olunca pek bir esprin kalmadı gibi. Oradan oraya geçiriyorsun, oradan oraya geçiyorsun. Bölüm bitiyor. Olmaz. Yani bu kadar basit olmamalıydı. Açık ve net söyleyeyim bunu. Şimdi bunu buradan buraya, bu buradan çıkacak, bu buradan gelecek, buraya sarı düşecek, bu buradan gidecek, bu burada patlıyor. Çok iş. Çok zahmetli iş. Git oğlum. Şimdi bu gel. Gel. He? O nasıl oldu lan? Benim niyetim, hedefim, arzum o değildi ki ya. O değildi ki ya. Git oğlum şuraya. Çok güzel. Yürü. Yürü. Al hadi seni de patlatayım, içimde kalmasın. Sen de burada yalnızlık çekme. Şimdi bu buradan geliyor. Nereye gidiyor? Ya desene bana, ben önce bunu patlatırım ya. Allah Allah. Tipe bak. Ben ne bileyim onun oradan olduğunu. Ve o benim hiç ilgimi, alakamı, dikkatimi bile çekmedi lan. Ama tıkır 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 basamakları iner, ona adresi teslim bir şekilde yeşilimize sokarız. Bu da kolay meslek. Bu nereye gidiyor? Oraya.
Şimdi şu sarı topla alakalı olma ihtimali yüksek. Çünkü bunu babasının hayrına koymazlar. Sonra da bunu buradan vururuz. Hop. Oraya, hop oraya. Tamam. Güzel. Güzel, güzel. Şimdi bu kilit buraya bakıyor. Ben sana nasıl dokunacağım lan? Kardeş, biz sana nasıl dokunuyoruz? Şimdi bu buradan gidecek. Buraya gelecek. Buradan gelecek. Anlamadım. Vallahi billahi anlamadım. İlk hamle bu değil. Belli oldu. O zaman bu. Hiç olamaz. Hiç olamaz. Ee? Lan geri gel lan. Gerçi geri gelsen de bir şey fark ediyor. Fark ediyor. Tamam. Oğlum çabuk gel. Çabuk gel. Yürü. Yürü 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 yürü. Kimse tutamaz seni. Aslanım benim. Koçum benim. Yürü be. Ee, bir dakika. Bunu niye buraya koydunuz lan o zaman? Oğlum ben bunu demin attım da bu buradan gitmedi ki. Bu işte bir gariplik var. Ben çözemedim ya. Şimdi bunu buraya kalktırıyorsun. Bunu buradan kalktırıyorsun. Bu şimdi gidiyor. Buradan düşüyor. O düşerken bunu arkadan takıyorsun. Aynen. Çatlatıyorsun. Oğlum ben buna demin vurdum da bu buradan mı ne? Bir yerden uçup gitmedi miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Benim mi kafam güzel lan? Tamam yeni uyandım eyvallah ama yani. O kadar da değil la. Neyse. Problem değil. elli iki malzemeyle idare edeceğiz. Yürü koçum. Gir oraya. Ya koskoca delik var. İçine girmekten acizsin ya. İçine girmekten acizsin ya. Ha? Ha? Ne işin var senin burada? Bu arada bunu Zup dörtte gördüm. Bura kırılıyor. Ha, adam bana resmen diyor ki kardeş bak.
Ha, dur lan. Siz bir yıkılın bakayım. Çünkü demin orada patladık. Aynı patlamaya bir daha izin veremem. Öyle bir dünya yok. Yemezler, yemezler. Oğlum beyazı demin, daha doğrusu Zup dörtteyken <coughs> pardon. İlk gördüğümde ulan oyunda bir şey eksik diyorum. Hiç tıklamak da aklıma gelmedi. Çünkü hiçbir dokunduğun şey patlamıyor bu oyunda. Kırmızı hariç. Meğer patlıyormuş. Ama olsun. Şimdi buradan buraya, buradan. Buranın yolu açık değil mi lan? Son anda beni sakata getirmeyin ha, kafanızı kırarım. Şimdi onu odaya aşağı batacağız. Ama onu yaparken nasıl yapacağız şimdi? Yavaş. Bu yavaş vuruşu bak. Yavaş vuruşu bu. Sertini sen düşün. Bir arkadaki daha fazla vuruyor. İki yavaş dedik. Terbiyesiz. Şimdi sen buradan geleceksin. Lan. Neyse. Dibine dibine girme tekniğiyle geçeriz. Bu arada Y bölümüne geldim. Kaçıncı bölüm oldu bilmiyorum. Böyle giderse ben oyunu bitireceğim. Ya bırakıp bırakmama konusunda da bayağı kararsızım. Da bu kilidi ben nasıl açacağım şimdi? Sen git oraya aslanım. Şimdi sen buradan yürü. Yürü. Arkandakine aldırış etme. Yarış. Ya arkandakine aldırış etmeyeceksin balım. Sen onu dikkat edersen, takip edersen olmaz bu işler bak. Ondan önce biraz ya. Ha? Sanırsın bana sarıda Arap atı topu gibi, yemin ediyorum arkadan açıldı geldi bizimkini geçecek ya. Yürü kardeş. Ya da yürüme kardeş. Bir dakika vazgeçtim. Şimdi gideceksin oradan, sen geleceksin buraya gireceksin. Tamam. Şimdi bununla alakamız var. Bu da gidecek. Buraya girecek. Tamam. Bunu da şey yaptık. Çözdük. Şimdi bekleyeceğiz. Yerine otursun ki bununla kalktıracağız. Sonra da onun tıpış tıpış gidişini izleyeceğiz. Ama hiç niyeti yok gibi ha. Vallahi niyeti yok gibi. Arkadaşlar ben oyunun baya baya sonuna gelmeye başladım. Artık Sub-Zero'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yani niye böyle yaptığımı zaten Zup dörtte söylemiştim. Cidden alıp oynayanınız var lan. Öyle şaka maka yapıyorum sanmayın. Yani neredeyse arkadaşlarımdan beş kişide mi ne vardı yani. Çok fazla bir rakam değil ama ya en azından dediğim gibi al, Başarım kas, sat. Bak mantıklı yöntem ha. Bunu da söylemem kolay. Hadi görüşürüz.